Merhaba, ben Ömer Koyuncu. Mobil Oil Türk A Ş firmasında saha mühendisi olarak çalışıyorum. Son zamanlarda özellikle internetten yapılan satışlarda sahte yağ satışlarının arttığını gözlemliyoruz. Bu sorundan kaçınmak için yağ değişimlerinizi Mobil bir Center'larda ve Mobil'in yetkili servislerinde yapabilirsiniz. Bir mobil ürününün orijinal olduğunu anlayabilmeniz için dikkat edilmesi gereken en önemli nokta çift kapaklı güvenlik sistemidir. Kapağın daha önce açılmamış olduğuna ve güvenlik halkasının kopmamış olmasına dikkat edin. Çift kapaklı güvenlik mekanizmasını buradan inceleyebilirsiniz. İç kapak ve dolum hortumu üstteki halka çekilerek dışarıya doğru çekilir. İlk kapak açıldıktan sonra altından çıkan dolum hortumunun ağzını kapayan güvenlik kapağı elle dışarıya çıkartılır ve kopartılır. Ürünümüzün ön yüzeyinde logo, ürünün adı, bidonun kaç litrelik olduğu, ürünün açıklaması, viskozite sınıfı ve bir Q R kod mutlaka bulunmalıdır. Bidonun bu kısmında etiketin yerleşimi için özel bir alanı vardır. Yan tarafları özel olarak pürüzlü yüzeylerle tasarlanmıştır. Ürünümüzün arka tarafını çevirdiğimizde ambalaj içerisindeki yağa özel spesifikasyonların açıklamalarını ve O E M onaylarını etiket üzerinde bulabilirsiniz. Burada raf ömrü, güvenlik bilgileri ve atık yağ yok etme işlemleriyle ilgili de bilgiler verilmiştir. Her ürünün arka etiketinde mutlaka bir barkod bulunmalıdır. Dolum tarihi yanındaki batch numarası veya parti numarası ile şüphelendiğiniz ürünün üretimi ile ilgili bilgi almak için teknik destek birimimizi arayabilirsiniz. Burada bulunan etiketin çift katlı olduğundan emin olmak gerekir. Etiket göründüğü gibi açılabilmektedir. Etiketin içinde dolum yeri ve güvenlik ile ilgili bilgiler yer almaktadır. Ürün üzerindeki etiketteki yazıların berraklığını ve netliğine bakarak ürünün orijinal olduğunu anlayabiliriz. Yağı motora koyarken rengine dikkat edin. Mobilin yağları açık veya koyu renkli olabilir. Fakat görüntüsü duru ve nettir. Asla bulanık değildir.